Merhaba, bugün sizlerle beraber ilk defa Polygon Arena oynuyoruz. Yanımda Yqaso var, hoş geldin. Evet, tabii ki de ben ilk defa oynamıyorum. Zaten ikimizin de kostümünden görecek olursanız daha önceden oynadık. Ama ilk defa videosunu çekeceğiz. Bende de Yakuza var ama karakterlerimiz aynı olmasın diye ben bu karakteri seçtim. Özelliklerini bilmiyorum. Bende Uzi, Uzi var ekstra olarak ama siz oyuna yeni başlarsanız A K kırk yediyi kullanacaksınız mecbur olarak. Yani A K kırk yedi değil ismin oyunda, Vortex diye bir silah ama yani görünüşünden anlayabileceğiniz kadarıyla A K kırk yedi bu. Onun dışında şu sadece gri renkli olan silahları kullanabileceksiniz arkadaşlar. Onun dışında belli günlerde oyuna giriş yaptığınızda size kutu ve benzeri ödüller verecek. Öncelikle oyunda e, şey iki farklı mod var. Free for All diye. Bende kilitli olan modlar da var. Onları bilmediğim için şu an size anlatamıyorum ama bir de Team Deathmatch var. Biz onu oynayacağız bugünlük, bugün tabii ki de. Çünkü iki kişiyiz. Ben hazıra bastım, o zaman bekliyorum. Evet, e, aynı zamanda P E S de var. Arena P E S. Ama tavsiyem Arena P E S'i almayın. Çünkü dört yüz T L'niz bayağı boşa gitmiş gibi bir şey olacak. Çünkü oyun henüz daha o kadar fazla popülerleşmedi. Yeni çıktı ve daha büyük ihtimalle ilk P E S galiba bu yani. Oyunu yeni indirdiğim için tam olarak bilmiyorum. Aranızda daha önceden oynayanlar varsa I D'sini yorumlara bıraksın. Onları da arkadaş ekleyip belki bir gün videomuzu alabiliriz. Tabii ki de öncelikle bu tarz içeriklerin devamı için bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma olmayı unutmayın. Ben niye sürekli her videoda bunu söylerken takılıyorum anlamadım ama. Şimdi bu da karşıda bir tane headshot'lık pozisyon duruyor. Arkadaşlar bu arada tabii ki de e, oynarken oyunu da anlatacağım. Şimdi bizde şu anda oto şey açık galiba. Bende oto açık aynen. Ayarlara gelip arkadaşlar şuradan maç içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Settings deyip Controls'tan Auto Fire Off derseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ateş butonu geliyor. Ateş etme butonunun yerini ben kendim oraya koydum. Normalde farklı yerlerde oluyor ama ateş etmek için sizin bu tuşa basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ateş edebilmek için. Diğer modu kullanmanızı öneririm. Çünkü daha oyuna ilk başladığınızda o kadar fazla pro oynayamayabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar her karakterin kendine özel özelliği var. Mesela bende kalkan özelliği var ama kalkan açtım ve headshot yedim. Yani evet, oyuna yeni başladım arkadaşlar. Çok fazla iyi oynamamı beklemeyin. Ee, bu kalkan açma özelliğinin yanı sıra taret bırakma özelliği var. İlk aldığınız karakter olacak. Bomba atma, sis bombası özelliği var. Bir de can eşyası var. Onda Auto Fire'ı ben şimdilik kapat şey açacağım arkadaşlar. Çünkü ben de daha oyuna yeni başladığım için tam olarak bilmiyorum arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini.
Dünyanın en iyi konuğu tabii ki.
Benim zaten Fortnite videolarımı izleyenler keskin nişancı olduğumu bilir. Keskin nişancı kullanmadım ama keskin nişancı olduğumu her videoda söyledim ve birkaç tane yeniden videosunda headshot attığımda vardır millete yani. Bu arada arkadaşlar tabii ki de autofire kullanırken ya da diğer türlü e, oynarken arkadaşlar genel olarak e, şey yapabilirsiniz. Belki mermileri e, autofire'da değilken ateş ettiğiniz zaman e, tutturamayabilirsiniz. O da autofire'da değilken ateş ettiğiniz mermilerde de autofire'da da belli bir mesafeden sadece mermileri ateş ettiğinizde tutturabilmeniz olacaktır arkadaşlar. Tabi Tabi arkadaşlar ben sürekli öyle bir duruyorum ama odaklanamıyorum bir türlü konuştuğum için. Bu arada arkadaşlar aynı zamanda bugün büyük ihtimalle saat beşe doğru Fortnite videosu da yayında olacak. Onu da izlemek istiyorsanız bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın ki ilk video attığımda siz haberdar olun. Evet, biraz uzun süre oldu mu bilmiyorum ya. Birkaç haftadır haftada bir video atmaya başladım. Çünkü arkadaşlar o da videolarımızın izlenmemesi oldu. Yani videolarımızın izlenmemesi videoları daha sık değil de daha yavaş yavaş atmam oluyor. Çünkü diğer video izlenmeden diğerini yapıştırıyorum direkt. Ee, yapıştırıyorum dedim de yanlışlıkla onu söyledim lan, adama mermi yapıştırdım diyecektim. Ee, tabi odaklanamıyorum konuşunca işte. O yüzden arkadaşlar ben yine şimdi sadece susacağım ben. Size müzik vereyim, siz buraları. Ha, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk winimizi aldık ve tabii ki de en iyi oynayan kişi ben oldum. Şaşırdınız mı? Sniper'la en iyi oynadım. İkincisi de Yasuo olmuş zaten. Tabii ki de oyunda her zamanki gibi böyle aşamalar var ve şu an bana az önce değişik bir şey gösterdi ama ne olduğunu anlamadım. Okuyamadım daha doğrusu. Geçtim ama. Şu an bir saniye. Bu arada arkadaşlar oyunda maalesef online bir oyun olmasına rağmen arkadaşlar internet var maalesef. Şey pardon, reklamlar var maalesef ki arkadaşlar. Galiba şu an üçüncü seviye olduğum için sandıktan artık daha özel eşyalar çıkabilecek anladığım kadarıyla. Bu arada arkadaşlar aynı şekilde silahları e, isterseniz elmasla satın alabiliyorsunuz ama elmas fiyatları birazcık pahalı olduğundan dolayı görev yaparak sandıklardan silah veya karakter çıkartabilirsiniz. Ben mesela genel olarak e, şu ana kadar sadece bir tane karakter satın aldım. Diğerleri sandıktan çıktı zaten. İki, bir tane başlayınca otomatik olarak açtığınız ilk sandıktan veriyor zaten.
Şimdi oyun indirilir mi sorusuna gelecek olursanız bence bu oyun bayağı C O D Mobile'in çakması gibi bir şey olmuş. C O D Mobile'in ne olduğunu bilmeyenler için de Call of Duty'yi bilmiş, duymuşsunuzdur elbette. Call of Duty'nin mobil versiyonu C O D Mobile. Yani kısaltması bize bir anlamda da arkadaşlar. Ka- C O D Mobile. Onun bir birazcık çakması yani haritalar falan birazcık daha özelleştirilmiş olsa da bayağı birebir onunla aynı mekana sahip. Ve daha az alan kaplıyor. Ve Android'de de benim gibi savaş oyunları oynamayı sevenler varsa tavsiye edebileceğim en iyi oyunlardan bir tanesi tabii ki de kendisi. Ama eğer telefonunuzda yer varsa tabii ki de Call of Duty'yi indirmenizi öneririm yani. Call of Duty her zaman orijinal olduğu için daha iyidir. Ama eğer çok fazla alan kaplamasın diyorsanız, ben sadece böyle bazı zamanlarda oynarım diyorsanız o zaman size önereceğim oyun Call of Duty'dir zaten. Bu arada arkadaşlar aynı zamanda e, böyle mesela merminiz bittiği zaman şarjör yenileme tuşuna basınca silah incelemeye falan başlıyor. Ve oyundaki en güçlü silah da sopa diyebiliriz. Yani sopadan daha güçlüleri var ama mesela geliyorum, tek atamazsam da zehirleme özelliğim var benim. Ondan dolayı böyle zehirleme işaretleri çıkıyor. Bendeki şeylerden dolayı. Mesela sayılarda iğne var, gördünüz değil mi? İğneye benzeyen bir çubuk işareti. Ben oraya bir okla belli ederim size. Ona bastığınız zaman da karakter kendi omzundan iğne yaparak kendini iyileştiriyor arkadaşlar. Bence bu bile animasyonlu, animasyonlu yapmaları o bile güzel bir detay olmuş yani. Oyun yeni zaman yeni çıkmasına rağmen bayağı popüler ve bayağı sevilen bir oyun oldu diyebilirim. Aynı zamanda oynaması da bayağı sarıyor. Keyifli ve zevkli bir oyun. Yani maalesef evet öyle bir sıkıntımız da var. Ama en azından e, canımız oyunda birazcık fazla olduğu için hemen ölmüyoruz. <laughs> Tabii ki de ben yani sniper'la rakipleri öldürmeyi seviyorum. Aynı zamanda belli günlerde oyuna girdiğiniz zaman size görmüş olduğunuz gibi böyle kafalar veriyor. Normalde böyle bir karakter yok oyunda. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir kafalı üstüne maske takmış. O maskeleri de belli günlerde oyuna giriş yaparak alabiliyorsunuz. Mesela ben yarın girersem bana at kafası veriyor. Mesela şu kafayı bana yarın oyuna girersem verecek. Ama hiçbir işime yaramayacak mesela. Sık şu karakteri hadi. Ve bakın öldürünce de at sesi geldi. Bu arada canım iki kalmış. Bu kadar bu kadar fazla canım olmasına rağmen bir anda ikiye düştü.
Bu arada arkadaşlar oyun daha yeni çıktığı için belki bazı hatalar olabilir. Belki bazı eksiklikler görmüş olabilirsiniz. Ama oyun daha yeni çıktığı için e, normaldir yani. Mesela bazen mermileri autofire'dayken bile tutturamayabiliyorsunuz. Normal yani, aimbot açmış gibi her mermi tutturma şansınız yok. Autofire'ın da sizin mermiyi adama doğru getirmeniz gerekiyor. Yani otomatik olarak odaklamıyor. Aim assist yok yani. O da bence güzel bir e, detay gibi bir şey olmuş. Çünkü diğer türlü rakipleriniz çok güçlü oluyordu. Mesela mermiyi adama doğru otomatik olarak tutturuyor. Bir de üstüne aim assist, yani size adamı otomatik olarak gösterseydi. Bu arada arkadaşlar oyunun logosunu da ben şu anda tam bu dakikalarda bir yerlerde ekrana koymuş olacağım. Oradan da oyunu indirirken zorluk yaşamayın diye linkini bırakamıyorum. Tamam, sen neredesin şu anda? Ben böyle bir binanın önündeyim. Allahu Ekber, arkamdan Joker maskeli biri geldi. Bu arada Joker demişken oyunda Joker karakteri de var fakat galiba Arena Pass karakteri olduğu için şu anda açılmıyor. Yani Arena Pass belki şu an vardır yoktur onu bilmiyorum ama. Evet, haritalar ee, o kadar da büyük değil. Yani Call of Duty'nin haritaları bundan bir tık daha büyük diye hatırlıyorum. Yani bir iki haftadır Call of Duty oynamıyorum. O yüzden çok fazla bir hatırlamıyorum ama o kadar büyük değildi Call of Duty'nin, yani bu kadar küçük değildi Call of Duty'nin haritaları ama bu oyunda yine bence gayet güzel olmuş arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi tabii ki de yorumlarda belirtin. Onları da Ha tabii ki de arkadaşlar yorumlarda şunu da yazabilirsiniz isterseniz. Bu oyunun devamı gelsin mi? Ha, bir, birisi geldi tilki maskeli buraya bomba attı ama hiçbir şey yok ya. Ve bu arada ilk maçımızdan, yok ikinci maçımızdan win aldık. Bu arada win alınca da böyle silahları inceliyor karakterler ve bu sefer M V P Yasuo olmuş, ikinci ben olmuşum Uzi ile bu sefer. Ben on ikiye dört. <laughs> Aynı zamanda görevler de var yani. Battle Pass'te nasıl ilerleyeceğiz diyorsanız tek maç kazanarak değil, görevleri yaptıkça da geliyor. Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Az önce reklam geldiği için ufak bir aksaklık oldu. Yasir'in otomatik olarak maça girmesi sağlandı. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Otomatik maç attı falan bir şeyler oldu. Ben de size hem oyunu göstermek olduğu için amacım, yani reklam değildi bu arada ama yine de size oyunu tanıtayım ben oynuyorsam. Kutular var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kutulara tıkladığınız anda kutu açılıyor ve size güçlendirme, silah falan veriyor. Tabii ben de silah vermez büyük ihtimalle. Bana daha önce bir kere çıktı. Daha fazla çıkmaz. Ben o kadar şanslı değilim. Görmüş olduğunuz gibi silahlar bir şekilde yükseltilebiliyor. Mesela benim şu anda kullandığım silah bu olduğu için ben bunu güçlendireceğim.
Ama büyük ihtimalle sizde de ilk başlarda bu kadar şanslı değilseniz çıkmaz arkadaşlar. O yüzden sizde e, A K yani A K yazmamasına rağmen A K kırk yedi olacak. Shotgun, tabanca, sniper ve sopayla oynayacaksınız siz. Ama güçlendirmeyi özellikle A K'ye yapın derim ben. A K'yi güçlendirip A K ile oynuyordum. Daha iyi oluyordu. Ve özellikle de tabancayı kullanmanızı öneririm bu oyunu oynayacaksanız. Çünkü en çok vuran silahlar onlar. Bir de sopanızı güçlendirirseniz eğer rakiplerinize tek atabilirsiniz. Bu arada bu video birazcık kısa oldu. Şu an Yasir'in başka maçta olması sebebiyle aynı maça giremeyeceğiz ama son bir kez ben de Yakuza kostümüyle beraber maça girmek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Ne oluyor? Sürekli önüme teklif atıp duruyor. Ne son olarak bir tane daha maça gireceğim. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız gördüğünüz gibi burada sağda o, e, şey, o kadar şans da ne bileyim. Arkadaşlar görüyorsunuz ki sağda günün en iyileri diye bir yer var. Orada e, günde en fazla kill alan kişinin şeyi e, ismi ve oyun şeyi kaç kill aldığı yazıyor oyunlarda. Siz de bu oyunu oynuyorsanız eğer günün en iyisi olmak için oynayın ve kill alın. Bu arada en sevmediğim harita geldi. Bu haritada oynayamıyorum. E, otel gibi işte. Bu haritanın adı yani ne haritası olduğunu bilmiyorum. Ne bankaya benziyor ama çok da banka gibi de değil ya. Bu arada adamın kafasında kağıt poşet var ve vurdum, zehirlendi ama ölmedi ve ben ölüyorum. Bu arada arkadaşlar ben hiç bomba atmadığımı fark ettim. Birazcık bomba yapıştırdım. Hop Allah attım bombayı. Gördüğünüz gibi bomba patlıyor arkadaşlar yani. Bomba atınca ne olmasını beklediniz arkadaşlar, bomba atınca ne olmasını bekliyordunuz bilmiyorum ama attım patladı mesela. Onun dışında çok da bir şey olmasını beklememeniz lazım bence. Yani bomba atınca ne olabilir ki en fazla? Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir sıkıntı var ki mapler çok küçük olduğu için. Mesela bakın şuradan şuraya map'in sonunu görebiliyorum. Map'in en şeyi buradaysa diğer yerinde şurasının karşısında yani. Aslında map'ler birazcık daha büyük olursa, yani büyütülebilirse haritalar, Call of Duty kadar fazla tutacağını düşünüyorum ben oyunun. Ve az önce yanlışlıkla bomba attım. Şu an dokuz beş kaybediyoruz. Bu arada arkadaşlar maç kırk kill aldığınızda, yani sizin değil takımınız toplam kırk kill aldığında ve bu adam niye ölmüyor? Aa, arkama adam geçti bir anda. Hayır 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 hayır. Hayır. Öldüm. Bu arada arkadaşlar e, sağda gördüğünüz şeyler de analiz olarak yazıyor. Yani adamın eşyalarını gösteriyor. Bizim eşyalarımızda hiçbir şey yok yani. Maalesef ki en dandikleri var. Bu ne işe yarıyor? Attım oraya bir şey. Oo, bayağı vurdu bir saniye. Bu karakterin özelliği çok iyiymiş. Yakuza'nın özelliği arkadaşlar alıyorsunuz. yüz elmasınız olursa Yakuza'yı alın. Bunun bombası bayağı iyiymiş.
Ya da bu shotgun'ı alalım. Bu arada arkadaşlar şarjım beş. O yüzden her an kapanabilir. Yani kapanabilir, kapanmaz büyük ihtimalle de. Evet, şarjım beş. O yüzden bu videonun sonuna geldik. Yani zaten bugün tanıtma videosu çekeceğim için bence on dakikalık bir video sizin için gayet idealdir. Yani izlersiniz diye umuyorum. Bu videonun sonuna geldik. Yani bu tarz videolardan aşağıda like, kanala abone olmayı unutmayın ve bu tarz içeriklerden ilk size haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.
Hey sen, eğer videoyu buraya kadar izlediysen videonun gizli bir dakikasında bir tane gözlük takan emoji sakladım. Büyük ihtimalle zaten ekranda gördüğün o emojinin videonun kaçıncı dakikasında gözüktüğünü doğru bilebilirsen yorumuna kalp atacağım. Ha bir de abone olursan sevinirim.